Herkese merhaba. Arkadaşlar, Fatih Terim Galatasaray'ın 2-1 kazandığı Erzurumspor karşılaşmasından sonra basın mensuplarına yönetimle ilgili sert açıklamalar yaptı. Ben bunun olacağının bilgisini Başkan Mustafa Cengiz'in Milliyet Gazetesi'nde çıkan haberinden sonra bu tarz bir gelişme yaşanacağının bilgisini sizlere paylaşmıştım. Şimdi ilk olarak Fatih Terim'in açıklamalarını paylaşmak istiyorum. Önemli bölümlerini tabii. Hoca demiş ki, Galatasaray taraftarına bir söz verdim ve bu sözü tutmaya çalışıyorum. Artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım demiş. Yani Fatih Hoca Ünal Aysal'la yaşadığı bir krizi vardı. Hepimiz hatırlıyoruz. Hocanın da bence bir kısım hataları vardı vesaire derken orada bir kopuş olmuştu. Fatih Hoca o dönem Galatasaray taraftarını çok üzmüştü ve bundan sonra gitmeyeceğine dair bir söz verdi. Bu sözü tutmaya çalışıyor. Normal şartlarda Fatih Terim Başkan Mustafa Cengiz'in yapmış olduğu açıklamalardan sonra istifa edip giderdi arkadaşlar. Ama burada Galatasaray taraftarına olan sorumluluğu ve sevgisi ağır basıyor. Ben bu cümleden bunu anlıyorum. Birazdan Mustafa Cengiz'in açıklamalarını da hatırlayacağız. 3 bölüm var. Bu 3 bölüm Fatih Terim'in kesinlikle ve kesinlikle kabul edemeyeceği bölümler. Fatih Terim'in çalışma konsantrasyonunu, motivasyonunu bozabilecek bölümlerdi. Bunları da konuşacağız. Sonrasında da kendi düşüncelerimi ekleyeceğim. Devam edelim. İkinci Fatih Terim'in açıklamasının ikinci kısmı, içeridekilerin ve dışarıdakilerin planlarını sanmasınlar ki bilmiyorum. Her şeyin farkındayım demiş. Hoca bazı yöneticilerin, başkan da dahil olmak üzere bazı isimlerin arkasından iş çevirdiğini, onun arkasında bir takım söylemlerde bulunduğunu, hocayı yeterince çalışmamakla, tembel olmakla suçladığını biliyor. Neden diyeceksiniz? Bu kanaata nereden vardınız? Atilla Gökçe'nin haberine gidelim arkadaşlar. Milliyet Gazetesi'nde yapmış olduğu bir haber vardı Atilla Gökçe. Başkan Mustafa Cengiz çok yakındaki bir isme içini döküyor. Neler söylüyor burada? Fatih Terim'le ilgili kısımları özellikle çok değerli. Bir kere taraftarı da rencide eden bölümü var. Muhalefeti tamamen düşman gibi gören bir başkan Mustafa Cengiz var. Yapamadığı transferleri örtbas etmek için bir takım tali yollara, farklı yollara başvuran bir başkan Mustafa Cengiz var. Her yanıyla sıkıntılı bir açıkçası bir haberdi. Orada söylenen özellikle Fatih Terim'i rahatsız eden noktalar nelerdi arkadaşlar? Bir, pandemi arası sadece bizim takıma yaramıyor. Biz sadece dinleniyoruz dedi. Bu açıklama şu anlama geliyor. Fatih Terim takımı yeterince çalıştırmıyor, iyi idman yaptırmıyor. Her fırsatta Bodrum'a tatile gidiyor. Buna bir gönderme var açıkçası.
Bu Fatih Terim'in kabul edebileceği bir şey değil. Ki böyle bir gözleminiz varsa da bunu arkadaşınıza değil Fatih Hoca'ya söylersiniz. Hocam bu takım çok koşmuyor, böyle bir sıkıntı mı var diye hocaya söylersiniz. Burada bir kere büyük bir kriz var. Fatih Terim'in en çok sinirlendiği noktalardan bir tanesi buydu. İkincisi, yenileceksek de Kerem'le, Oğulcan'la, işte Ali Yavuz Kol'la yenilelim şeklinde bir ifadesi vardı. Bu da yine aslında önemli bir Fatih Terim eleştirisi. Şimdi bunu birçok gazeteci, Galatasaraylı gazeteci, ben de dahil olmak üzere söylüyor. Bunu Galatasaray taraftarının büyük bir kısmı sosyal medyadan paylaşıyor ve bu kanaate varmış olan birçok insan var. Ortak akıl aslında Fatih Hoca'nın artık genç oyuncuları birazcık oynatması gerektiğini söylüyor. Ama Başkan Mustafa Cengiz ne yapıyor? Başkan Mustafa Cengiz bunu Fatih Hoca'ya söylemek yerine, Fatih Hoca'ya aktarmak yerine bu gözlemini, bu eleştirisini gidiyor Fatih Hoca'nın arkasından arkadaşlarına, eşine, dostuna, başka yöneticilere aktarıyor. Bu da büyük bir problem. Başkan, özür dileyerek söylüyorum bunu, dedikodu yapmak yerine gidip bu eleştiriyi Fatih Hoca'ya onun kalbini kırmadan nazikçe söylese bu tarz bir kriz yaşanmazdı. Ama bunu tercih etmedi. Sıkıntılı noktalardan bir tanesi bu. Ve üçüncü olarak da yine garip bir ifade var arkadaşlar. Orada ne diyor Başkan Mustafa Cengiz? Benim Fatih Terim'le aramda problem olduğunu söylüyorlar. Öyle bir şey yok. Ne zaman çağırsam koşa koşa 2 dakika içinde gelir diyor. Fatih Terim hakkında böyle bir ifade kullanamazsınız. Böyle bir cümle sarf edemezsiniz. Bu da yanlıştır. Bu Fatih Terim'i rencide eder. Fatih Terim bu tarz bir cümleye bozulur. Bunu Tudor'a söyleyebilirsiniz. Bunu Hamza Hamzaoğlu'na söyleyebilirsiniz. Genç bir teknik direktöre söyleyebilirsiniz. Ama Fatih Terim'e söyleyemezsiniz. Sıkıntılı noktalardan bir tanesi de bu. Şimdi Fatih Hoca transfer yapılamadı ve idare etti. Sadece bu sezonda değil. Mustafa Cengiz ve arkadaşları geldiğinden beri Fatih Terim birçok isteğini gerçekleştiremediler ve birçok karşılaşmada, birçok olayda da yeterince ne Fatih Terim'i savunabildiler ne de Galatasaray'ın haklarını savunabildiler. Buna rağmen Fatih Terim çıkıp da yönetimi doğru düzgün eleştirmedi. Ufak tefek sistemleri oldu ama asla sağlam bir eleştiri yapmadı. Buradan anlıyoruz ki bundan sonraki süreçte Fatih Terim artık sadece takımın başarısına konsantre olacak. Yönetimin bekası için, yönetimin yapamadıkları için bir çaba içerisine girmeyecek. Yönetimin eksiklerini, hatalarını, özellikle Başkan Mustafa Cengiz'in Galatasaray'ı yönetemediğini Fatih Terim de görmüş, anlamış oldu ve bundan sonraki süreçte de tavrını açıkçası değiştirecek. Zaten Galatasaray'a yönetemeyen, hakimiyetini kaybetmiş bir yönetici grubu vardı. Abdurrahim Albayrak bugün ben istifa etmedim, hala görevimin başındayım.
Galatasaray'ı zor durumda bırakamam diyor ama şimdi Abdurrahim Albayrak'la ilgili de tabii ki eleştirilerimiz var. O da transfer yapacağız deyip yapamayan isimlerden biri. Birçok sözünü tutamadı. Fakat onun Fatih Terim'e karşı yaklaşımı biraz daha farklı. O şu an Fatih Terim'in yanında yer alıyor. Ama özellikle iki isim, Başkan Mustafa Cengiz ve Yusuf Günay, şu an kulislerde Fatih Terim'i eleştirdikleri için, Başkan Mustafa Cengiz her yerde Fatih Terim'le ilgili bir takım sözcükler sarf ettikleri için şu an hoca tarafından gönül bağları kopmuş durumda. Bunu ben bugün Fatih Terim açıklama yaptığı için söylemiyorum. Bir kez daha bakın, eski yayınlarımı hatırlayın, canlı yayınlarımı hatırlayın bu hafta içerisinde. Dedim ki Fatih Terim'in tepkisi çok büyük. Mutlaka Erzurumspor maçından sonra buraya gönderme yapacak. Bununla ilgili bir takım açıklamalar yapacak demiştim. Ve nitekim öyle de oldu. Fatih Terim çok sert açıklamalar yaptı. Kriz derinleşmeye devam edecek. Zaten ekonomik olarak hiçbir şey yapamayan, Galatasaray'ın ekonomik problemlerini çözemeyen bir yönetici grubu vardı. Aynı zamanda Galatasaray'ın bütün kurullarıyla ve üyelerinin büyük bir kısmıyla kavgalı olan bir Galatasaray yönetimi vardı. Antidemokratik uygulamalar yapıyorlardı. Divan kurullarını ve Mali Genel Kurulu yapmıyorlardı. Divan kurullarını da Galatasaray TV'den yayınlamayı bıraktılar ve yapılamaz hale getirmeye çalışıyorlar. Birçok sıkıntısı olan, yönetsel anlamda birçok problemi olan bir yönetici grubu karşımızdaydı. Projelerin zaten hiçbirini gerçekleştiremediler. Galatasaray Adası, Galatasaray'ın işte otel mi veya teknokent mi olacak belirsiz bir binası var. Tesisler vesaire birçok sıkıntıyı çözemediler. Şimdi transferdeki zaaflarını zaten biliyoruz. Şimdi bir de Fatih Terim'le yaşadıkları bir kriz var arkadaşlar. Artık Galatasaray'a çok büyük zarar veriyor bu mevcut yönetici grubu. Fatih Terim de tabii ki hataları var ama yöneticide başkan özellikle Fatih Terim'e böyle bir yaklaşım sergilemek yerine onunla direkt temas kurmayı, açıktan iyi niyetli sorunu gidermeye, problemi çözmeye dönük hareketler içerisine girmeliydi. Bunu yapmadıkları için Fatih Terim'le de ipler kopmuş durumda. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bu artık en kısa sürede istifa etmelerinin gerektiğini gösteren bir gelişme. Zaten Fatih Hoca idare ediyordu. Çok mutsuzdu. Hocanın yapılmayan transferlerden dolayı sıkıntılı olduğunu biliyorduk. Bir de hocayı böyle karşılarına alınca, direkt karşılarına alınca artık hiçbir kurtarır yönleri kalmadı. Eğer koltuk sevdalısı değillerse veya ne olursa olsun Galatasaray taraftarı bizden nefret bile etse biz bu koltuğu bırakmıyoruz demiyorlarsa ben kısa bir süre içerisinde istifa edip seçim kararı alacaklarını da düşünüyorum. Ha, seçim kararı almazlarsa ne olur?
Seçim kararı almazlarsa pandemi döneminde çok fazla bir şey olmaz. Çünkü Galatasaray taraftarı stada gidemiyor. Ama olur da tribünler açılırsa ve Galatasaray taraftarı tekrardan stada gitmeye başlarsa, hani Başkan Mustafa Cengiz diyor ya en azından %50 gelsin. O %50 taraftar stada giderse Başkan Mustafa Cengiz anında istifa etmek zorunda kalır. Çünkü Galatasaray taraftarı Galatasaray'a zarar veren, Galatasaray'a katkı sağlayamayan, sorunlarını çözemeyen, çözemediği gibi her açıklamasıyla da Galatasaray'ı geriye götüren bir yönetici grubuna müdana etmez arkadaşlar. Büyük protestolar olur, demokratik protestolar olur, olay çıkar demiyorum. Mendil sallanır, tezahüratlar yapılır ama aynı Başkan Dursun Özbek döneminde olduğu gibi bırakmak zorunda kalırlar. Bırakmaları onlar için en iyisi. Başkan Mustafa Cengiz'in artık bu işi sündürmemesi lazım. Galatasaray'la ilgili hiçbir hakimiyeti kalmamıştır. Artık günün sonunda Fatih Terim de kendilerine karşı gelmektedir. Bırakıp güçlü bir yönetime Galatasaray'ı teslim etmeleri gerekiyor. Fatih Hoca'nın açıklamalarını bundan sonraki süreci takip etmeye devam edeceğiz. İnşallah bu şampiyonluk yarışını olumsuz bir şekilde etkilemez. İnşallah ekonomik bir takım zaaflar yaratmaz. İnşallah devre arası geldiğinde Galatasaray elzem 2-3 nokta transfer yapabilir. Bunlar benim temennilerim. Bakalım krizin büyümeden çözülmesini bekliyoruz. Galatasaray camiası çok güçlü bir camia. Bu sıkıntıyı, yönetsel problemi bence en kısa sürede aşacaktır. Salı günü de ayrıca Başkan Mustafa Cengiz'in açıklamaları olacak. İnşallah o açıklamalarda camiaya zeytin dalı uzatır. Hatta ve hatta seçim kararı aldığını, istifa ettiğini ve seçim kararı aldığını duyurur. Çünkü Galatasaray'a benim gözlemim budur arkadaşlar. Katılan olur, katılmayan olur ayrı ama benim gözlemim budur. Galatasaray'a bundan sonra Başkan Mustafa Cengiz'in yapacağı en büyük hizmet seçim kararı alıp istifa etmektir. İnşallah bu hizmeti Başkan Mustafa Cengiz gerçekleştirir. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de soru, görüş, eleştirilerinizi tabii ki de videonun altında paylaşabilirsiniz. Bana katılan arkadaşlar var, katılmayan arkadaşlar var. Çok nazik bir şekilde yazıyorlar. Bir de üslubunu bozanlar var. Onları zaten direkt blokluyorum, engelliyorum. Burada sevgi saygı çerçevesinde ve Galatasaray'ın menfaatlerini düşünerek konuşmamız gerekiyor. Buna dikkat eden herkese kapım açık. Bunu da yine bir eleştiriye bir kaide olarak paylaşmak istedim. Bu kurallarla eleştirebilirsiniz veya söylediklerime katılıyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Olumlu şekilde düşüncelerinizi yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.